Barbaros Bey, Sertplas markanızla Automechanika fuarına katılım sağladınız. Öncelikle firma detaylarınızdan bahseder misiniz?
Sertplas firması bin dokuz yüz elli beş senesinde kurulmuş bir firma. bin dokuz yüz elli beşten bu yana ağır vasıta sektöründe yedek parça tedariği ve imalatı yapıyoruz. Fabrikamız İstanbul Silivri'de. iki bin yirmi iki senesinde seri imalatına geçtiğimiz Volti markası altında da şu anda elektrikli araç şarj istasyonları ve şarj sistemleri üretiyoruz.
Ya standınızda hangi ürün gruplarına yer veriyorsunuz?
Standımızda şu anda elektrikli araç şarj istasyonları, şarj cihazları, bunların ara kabloları yer alıyor. Aynı zamanda da ağır vasıtalar için geliştirdiğimiz sinyal stop lambaları, aydınlatma ürünleri ve yine bunların muhtelif kablolarını ve elektrik sistemlerini sergiliyoruz.
Daha önce bu fuara katıldınız mı? Bu yıl bu fuardan beklentileriniz nelerdir?
Biz Automechanika'nın ilk senesinden beri katılıyoruz. Aynı zamanda Avrupa fuarlarına ve Şanghay'daki fuarlara da katılıyoruz. Bu fuardan beklentimiz hem yeni müşterilerimizle tanışmak, onlara yeni ürünlerimizi sergilemek hem de uzun süredir iş ilişkimiz olan müşterilerimizle gelecekte neler yapacağız bunları görüşmek. Bu açıdan Automechanika fuarı bizler için çok kıymetli ve çok faydalı oluyor.
Fuarın ilk saatleri sizin için nasıl geçiyor?
Oldukça hareketli. Geçtiğimiz senelere kıyasla bu sene daha da fazla hareket görüyoruz. Özellikle hem yeni ürünler olsun hem de Covid sonrası insanların tekrar fuarlara katılım göstermesiyle beraber ticari anlamda çok faydalı olacağını düşünüyoruz.
Yurt dışı fuarlarına da katılım sağladığınızı belirttiniz. Automechanika İstanbul Fuarı için bir değerlendirme alabilir miyiz?
Automechanika İstanbul Fuarı diğer fuarlara kıyasladığımızda aslında gerçekten dünya standardında bir fuar. Yani İstanbul'da bu denli profesyonel bir organizasyon olması bizler için gerçekten çok pozitif. Özellikle de Türk otomotiv sektörü biliyorsunuz hayatın lokomotif endüstrilerinden bir tanesi. Dolayısıyla ben hem fuarı gerçekleştiren sizlere hem de bu konuda bize destek olan yine fuar ekibine çok teşekkür ederim. Yani yurt dışındaki fuarlara kıyasla gerçekten çok üst seviyede bir fuar, fuarcılık anlayışını biz burada görüyoruz her sene.